Tartışması yaratan bir golle 3 puana ulaştı. Teknik direktör Osijek büyük hatalar yapan Emre'yi oyundan aldı. Karabükspor, İbrahim 2 Yıldız, Sedat 2, Levent 3, Şakir 2, İlhan 2, Yosef 3, Cankat 2, Tarık 2, Hakan 2 yerine Neşat 2, Uğur 1, Ümit 2 yerine Fikret 2 Yıldız. Fenerbahçe, Engin 2 Yıldız, Emre 1 yerine Nuri 1, Wagenhaus 2, Uçe 2, Tayfur 3, Bülent 1, Oğuz 2, Mecnun 3, Nilsen 3, Cengiz 1 yerine Kemalettin 2, Aykut 2 Yıldız.
Burası Karabük. İstanbul'un üç büyüklerinden birini ilk kez konuk edecek olan Karabük'te çok güzel güneşli bir hava var. Evet, Fenerbahçe mutlak 3 puan istiyor. Karabükspor ise kendi evinde bir büyüğü devirmek niyetinde.
Dün Galatasaray 3 puan aldı, biz de almak zorundayız.
Karabükspor'un da çünkü yaşam savaşı var burada. Ligde kalma savaşı var.
Bence çok iyi bir maç olacak, kaliteli bir maç olacak.
Bundan sonra kardan sonraki güneş gibi parlayacağız. Bugün bu maçı alacağız.
Takım şu anda çok iyi. Bana göre kazanacağız.
Bu defa da ben soruyorum. Senin görüşün nedir bu maçla ilgili?
Vallahi ben havadan korkuyordum. Bu güneşli havada Fenerbahçe'nin fark yapması lazım.
İnşallah.
Karabükspor alacak maçı. Uğur atacak golü.
Doğrudur, yanlışı yoktur.
Ne diyorsunuz maçın bugün?
Maçı alacağız. <laughs> Karabük'ün köy olmadığını tüm Türkiye biliyor. Kanal 6'ya başarılar.
Puan veya puanlarla ayrılacağımızı tahmin ediyorum. Takımımızın durumu çok iyi çünkü.
Fenerbahçe çekindiğiniz futbolcular var mı?
Ya Fenerbahçe'nin en iyi futbolcusu tabii ki açık ara Oğuz'dur. Bütün takımı yönlendiren adam odur. Ona göre de mutlaka bir önlem alacağız.
Karşılaşmaya Fenerbahçe atak başlıyor. Solda topla buluşan Nilsen vuruşunu kaleci İbrahim kornere çeliyor. Yine bir Fenerbahçe atağı. Kaptan Oğuz. Ortası Emre yükseliyor, top üstten avuta gidiyor. Şimdi bir Karabükspor atağı. Uğur mükemmel vuruyor fakat top yandan dışarı çıkıyor. Karşılaşmanın 24. dakikası. Uğur'un vuruşunda top ağlarla buluşuyor ve Karabükspor bu golle Fenerbahçe karşısında 1-0 öne geçiyor. Dakika 24, gol Ümit. Ümit'in golü değişik açılardan tekrar ekrana geliyor. Karabüksporların büyük sevinci. Fenerbahçe bu dakikalarda beraberlik arıyor. Tayfun'un ortası, top kaleci İbrahim'de kalıyor.
Daha sonra bir Karabükspor atağı. Tarık'ın vuruşunda top kaleci Engin'de kalıyor. Fenerbahçe beraberlik peşinde. Topa yükselen Uçe, top kaleci İbrahim'den geri geliyor ve karşılaşmanın ilk yarısı 1-0 sona eriyor.
Merhaba, burası bayanlar tribünü mü, özel tribün mü?
Evet.
Sadece burada mı seyrediyor bayanlar maçları Karabük'te?
Evet, evet.
Nasıl buldunuz bugünkü maçı?
Mükemmel. Çok güzel. Kalecileri çok beğendik. Maçı alacağız, başka yolu yok. En büyük Karabük. Karabük! En büyük Karabük.
Nasıl gördünüz ilk yarıyı?
Fener çok kötü bugün. Öyle değil mi Şevket Bey?
Evet, kötü oynuyor.
Yani Fenerbahçe'nin böyle bir mahalle takımından gol yemesi çok kötü.
Olur mu Fenerbahçe mahalle takımı olur mu ya?
Fener demiyorum. Karabük diyorum. Çok kötü bir takım. O takımdan gol yemesi zordur.
O da mahalle takımı değil.
Zordur yani. Zordur.
Yok, öyle bakmamak lazım. O da birinci ligde oynayan takım.
Nasıl bakalım peki?
Yani ligde kolay maç yok.
Ama çok kötü top oynuyor Karabük. Şampiyon oynuyorsunuz. Fener takımı şey.
İkinci yarı oyun değişir. Yani birinci yarı
O başka.
Değişir mi Engin Veren? Ne diyorsun?
Valla futbolda her şey olur. Fakat ben şuna inanıyorum. Geçen haftaki Fenerbahçe'nin süper oyunu. Aradan 6 gün geçiyor. Bugünkü oyunda futbol.
Niye böyle peki? Niye Alaaddin Metin? Niye böyle oluyor? Yani haksızlık var.
bence biraz küçümsediler gibime geliyor. Onu
Şimdi saha çıktığı zaman ben onu anladım. Yani saha çıktığı zaman ısınmaya Fenerbahçe takımı kendi aralarında böyle al gülüm ver gülüm yapıyor. Yani bir havası yoktu.
evet.
Halbuki yani bir ciddiyet yoktu. Gelmiş sanki pikniğe veya bir jübile maçına gelmişler.
Hırs
Böyle
Cengiz'in hali ne o?
yok
Cengiz'in
bir hırs yok.
gibi.
Yani nasıl 4
hali ne?
Hırs yok gibi. Evet.
atarız 5 atarız havalarında.
Hiç hırs yok gibi.
Fakat futbol bu.
Fakat Engin yani
Cengiz de devam etti doğru.
Adamlar daha çok inanıyor.
Engin hani o hoca şimdi yani Osijek bu Cengiz'e nasıl tahammül etti 45 dakika yani o şekilde?
Adamlar daha çok inanıyor. Sonuncu olmasına rağmen.
Cengiz değil, Emre de kötü oynuyor.
Emre de öyle. O
Emre de.
Emre kötü.
goldeki pozisyonda
Yani esasen iyi olan yok.
Nielsen de kötü oynuyor.
tabii hiç.
İyi olan
Nielsen de kötü oynuyor.
Peki bu Cengiz
yok.
İyi olan yok.
Hans'ı antrenmanları izliyorsun hafta içinde. Bu an Cengiz'e biliyorsun hocam biraz kızması falan oldu. Ondan kaynaklanabilir mi acaba?
O da var tabii. O da olabilir. Olabilir tabii. O da onun etkisi olabilir tabii. Bu Rıdvan'ın affedilmesi takımda acaba etkileyebilir mi oyununu futbolcular arasında böyle bir
Hayır, tahmin etmiyorum. Yani Rıdvan da onların arkadaşı. Niye etkilesin ki?
öyle mi oldu?
Yani
Karşılaşmanın ikinci yarısı. Bir Karabükspor atağı. Topla buluşan Uğur. Vuruşunda top yandan dışarı çıkıyor. Fenerbahçe beraberlik arıyor bu dakikalarda. Ortalanan top. Mecnun'un kafası. Top ağlarla buluşuyor ve Fenerbahçe skora denge getiriyor. Dakika 49, gol Mecnur. Mecnun'un golü tekrar ekranlarda. Şimdi durum Karabükspor 1, Fenerbahçe 1. Fenerbahçe şimdi galibiyet arıyor. Topla buluşan Tayfur. Oğuz'a veriyor pasını. Oğuz'un pasında topla buluşan Aykut. Vuruşunda top ağlarla buluşuyor ve Fenerbahçe şimdi 2-1 önde. Fenerbahçe 2, Karabükspor 1, gol Aykut, dakika 56.
Karşılaşmanın 72. dakikası. Karabükspor bir serbest vuruş kazanıyor. Topun başında Yosef. Vuruşunda baraja çarpan top kaleci Engin'i yanıltıyor. Ve skora tekrar denge geliyor. Karabükspor 2, Fenerbahçe 2. Yosef sevincini teknik direktörü İlyas Tüfekçi ile paylaşıyor. Karabükspor galibiyet arıyor bu dakikalarda. Ortalanan top Uğur son anda topa vuramıyor ve Karabükspor'u galibiyetine diyor. Maçın son dakikası. Mecnun'un vuruşunda top ağlarla buluşuyor. Offside kokan bu gole Karabüksporlu futbolcular uzun süre itiraz ediyorlar. Pozisyon tekrar ekranda. Mecnun'un golünü kale arkası kamerasından bir kez daha izliyorsunuz. Ve karşılaşmayı Fenerbahçe Karabükspor karşısında 3-2 kazanıyor.
Bizi yıldırmaya çalıştılar. Fakat biz yılmadık, kazandık, çok mutluyuz.
Biraz kötü oynadık, durgun oynadık. Golü yedik, paniğe kapıldık.
Allah rızası için öyle olaylarımız var ki hakikaten penaltı, hakikaten haksız olaylar göstermiyorsunuz.
Adam niye ağlasın ya?
Niye göstermiyorsunuz? Biz vatan haini miyiz?
Niye gösterecek?
Adam niye ağlasın ya? Adam ağlıyor, kendi diyor ya.
Göstermiyorsunuz ki, nerede gösteriyorsunuz ya?
Bu akşam izleyin o zaman.
Bu akşam niye akşam mı, yazık günah ya?
Adam kendini diyor ya, kendini ya. Anadolu kulüplerine ben buradan sesleniyorum. Çoluğunu, çocuğunu seven varsa, Allah'ına biraz inanan varsa Anadolu kulüplerine biz Karabüklü taraftar olarak destekleyeceğiz sizi. Çekilelim ligden. Ligden çekilelim.
Cidden bugün çok kötü futbol.